Olcay Kılavuz'dan Sinan Ateş davasının seyrini değiştirecek çıkış geldi. T G R T Haber Ankara Koordinatörü Ahmet Sözcan, Olcay Kılavuz'un açıklamalarını paylaştı. Olcay Kılavuz'un bir çağrısı var. Diyor ki, beni savcılık, mahkeme çağırsın. Beni dinlesinler. Bana yöneltilen soruları cevaplamaya hazırım. Bildiklerimi anlatmaya hazırım. Olcay Kılavuz, ısrarla kendisinin ifadesinin alınmasını istiyor, böyle bir çağrısı var. Hatta şöyle bir şey diyor, ben Tolgahan Demirbaş ile görüştüm ama bu olaydan haberdar değildim. Kendisinin bu işin taraflarından biri olduğunu bilmiyordum. Daha sonra bu olay olunca görüştüm ancak merakımdan görüştüm, diyor. Kendisinin iddiası bu şekilde. Tape kayıtları varsa, Tolgahan Demirbaş dinleniyorsa ve benim onunla yaptığım görüşmeler kayıt altına alındıysa o tapeler deşifre edilsin, diyor. Bu zamana kadar niye ifade vermedi ya da açıklama yapmadı? Olcay Kılavuz, bu konuda kendisine telkinde bulunulduğunu, talimat verildiğini söylüyor. Senin ismin dosyada geçmiyor ki neden ifade veresin, şeklinde telkinde bulunulduğunu ifade ediyor. Aynı zamanda da sessiz kalması noktasında da talimat verildiğini söylüyor. Olcay Kılavuz, eğer bu suçsa gidip yatayım, ifadesini de kullanıyor. Ayşe Ateş'i de aramak istediğini söylüyor ama, kendilerine başsağlığı bile dilemeyin, diye talimat gittiğini söylüyor. Tolgahan Demirbaş'ın kendi evinde değil, evinin önünde gözaltına alındığını söylüyor. Polisler almaya geldiğinde ilk başta direndiğini, teslim etmek istemediğini ama Sinan Ateş cinayetiyle ilgili olduğunu öğrendikten sonra Demirbaş'ı polislere teslim ettiğini ifade ediyor. Sinan Ateş'in öldürülmesine ailesinin de üzüldüğünü ifade ediyor ve kendi ailesinin de yazıktır, günahtır, neden öldürdüler, diye ağladığını söylüyor.